Japonya'da yaşayıp minimalizmle ilgili bir video çekmemek olmaz. Tokyo'da yaşadığım ev Japonya standartlarına göre ufak sayılmaz. Hatta oldukça büyük diyebilirim. 50 metrekare yaklaşık. Fakat evime gelen misafirlerim evi görünce ne kadar az eşya olduğu ile ilgili sürekli yorumlar yapıyorlar. Evin ne kadar boş olduğunu belirtiyorlar. Minimalizmin felsefesini ve kurallarını uyguluyorum diyebilirim. Aslında Japonya taşınmadan önce Amerika'da başlamıştım. O zamanki Japon kız arkadaşımın etkisiyle. Mesela televizyonum yok arkadaşlar. Sadece 2 tane sandalyem var. Mutfakta 2 tane tabağım var. Dolayısıyla bir minimalistim diyebilirim. Bazılarınızın bileceği üzere Apple'ın başarısının sırrı da bu. Apple'ın kurucusu Steve Jobs tam bir minimalist ve bu konulara meraklı. Apple ürünleri de minimalist bir şekilde üretiliyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere gereksiz kablolar, portlar falan yok. Daha geçen hafta sonu bir MacBook Air aldım arkadaşlar. Manuel bile yok arkadaşlar içinde, yani kullanım kılavuzu bile yok. Sorabilirsiniz, peki minimalizm tam olarak nedir? Aslında Fight Club filminde Tyler Durden'ın, yani Brad Pitt'in canlandırdığı Dövüş Kulübü filminde Tyler Durden'ın dediği gibi, ne diyor Tyler Durden? Siz çalıştığınız iş değilsiniz. Siz bankadaki paranız değilsiniz. Siz kullandığınız araba değilsiniz. Siz giydiğiniz kıyafet değilsiniz. Siz cüzdanınızın içindekiler değilsiniz. Aslında Tyler Durden bir nevi minimalizmi tarif etmiş burada arkadaşlar. Minimalizmin temelindeki fikir de şu arkadaşlar. Daha az şeye sahip olmak aslında sizi daha mutlu ve özgür kılacaktır. Bu bize öğretilen birçok şeyin karşısında bir tez aslında. Çünkü bize öğretilen şey ne arkadaşlar yıllardır? Daha çok şeye sahip olun, daha çok para kazanın. Daha doğrusu daha çok para kazanın ki daha çok şey satın alabilin. Bu sizi daha mutlu edecektir. Aslında bu doğru değil arkadaşlar. Sizi uyandırayım. Dolayısıyla birçok insan da bu tuzağa düşüp bazen sevmedikleri işlerde yıllar boyu hayatlarını tüketiyorlar. Örneğin televizyonlarda, reklamlarda sürekli bizim beynimizi yıkamaya çalışıyorlar arkadaşlar. Ne diyorlar? İyi bir okula gidin, daha çok para kazanın, kilo verin, iyi bir evde yaşayın, şu olun bu olun. Yani gizli bir mesaj var burada arkadaşlar. Ne diyorlar? Siz olduğunuz gibi mutlu olamazsınız. Eksik bir insansınız. Eğer ürünümüzü satın alırsanız tam olabilirsiniz. Bu tam bir marketing, yani pazarlama tuzağı arkadaşlar. Aslında mutlu olmak için gereken her şeye sahipsiniz arkadaşlar. Minimalizmin temelindeki fikir de bu. Yani siz aslında tamsınız. Ürünler satın almanıza gerek yok mutlu ve özgür hissedebilmek için. Eksik olan hiçbir şey yok sizde arkadaşlar. Minimalizm nedir? Sizin sadece ihtiyacınız olan şeylere sahip olmanız. Minimum düzeyde eşyaya, kıyafete, etc. sahip olmanız. Dolayısıyla evdeki eşyalar, mobilyalar, kıyafetler, etc.
Bunlar aslında sizin zaman ve enerji ve dolayısıyla tabii ki para kaybetmenize sebep oluyor arkadaşlar. Düşündüğünüz zaman gereksiz evdeki mobilyaların temizlenmesi, işte tozlanması, bunların silinmesi, ekstra kıyafetlerinizin gereksiz olarak temizlenmesi, yıkanması, kurutulması, ütülenmesi, kuru temizleme masrafları. Yani sadece parayla ilgili de değil bu arkadaşlar. Sonuçta sizin hep kafanızda yer eden şeyler, evinizde de yer kaplaması da cabası. Şimdi soracaksınız, peki niye insanlar bu eşyaları ilk başta satın alıyoruz madem ihtiyacımız yok? Bunun pazarlama yönünden, marketing yönünden nasıl bombardımana tutulduğumuzdan bahsettim reklamlar vasıtasıyla. Bir diğer sebep de arkadaşlar, biraz psikolojiye giriyorum ama bunu anlatmam lazım önce. Daha sonra minimalizmin kurallarından ve pratik tavsiyelerden bahsedeceğim size. Tam 18 tane. Neden alıyoruz arkadaşlar bunu? Çünkü başka insanlara kendimizin değerli olduğunu, yani kısacası onları etkilemek için alıyoruz arkadaşlar bunları. Bu pahalı bir saat olabilir veya kütüphanenizde, kitaplığınızda tuttuğunuz ama aslında hiç okumadığınız, pek okumaya fırsat bulmadığınız, insanları etkilemek için aldığınız kitaplar olabilir. Dediğim gibi pahalı bir kol saati olabilir veya son model bir araba olabilir. Sonuçta bunların sebebi hep aynı. Şimdi bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Size pratik ve uygulaması çok da zor olmayan 18 tane minimalizmle ilgili kural ve tavsiyede bulunacağım. Bir arkadaşlar, evde ihtiyacınız olmayan nesneleri, objeleri, kıyafetleri artık her neyse atmayı bir alışkanlık haline getirin ve bunu azar azar yapın. Yani her gün olmasa da haftada bir yapın. Eğer evinizi örneğin haftada bir temizliyorsanız bu temizlik sırasında bu objeleri de atın arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Böyle yıllık temizliği beklemeyin. Bunları bir yerlerde depolamayın. Sürekli bunu bir alışkanlık haline getirin ve sürekli mütemadiyen evinizdeki bu objeleri atın arkadaşlar. İki arkadaşlar, her şeye en kolaydan başlayın. Bunda da en kolaydan başlayın. Ne olacak? Şimdi beni izlerken bile bunu yapabilirsiniz. Gidin mutfağa, buzdolabınızı açın. Buzdolabının içindeki kullanma tarihi geçmiş veya süresi dolmuş tüm besinleri hemen çöpe atın arkadaşlar. 3 arkadaşlar, hazır mutfaktayken mutfakta bulunan ve kullanmadığınız, bir gün kullanırım diye belki tuttuğunuz kapları, konteynerları, kavanozları, bu tip şeyleri arkadaşlar hemen çöpe atın. Onları kullanmayacaksınız. 4 arkadaşlar, elektronik eşyalarla ilgili. Eğer evinizde böyle eski püskü, hiç kullanmadığınız veya bozuk, tamir etmeyi düşündüğünüz ama yıllardır, aylardır tamir etmediğiniz elektronik eşyalar varsa bunları hemen atın arkadaşlar. Yani atın derken de bağışlayabilirsiniz tabii ki. Ama evinizde bunları tutmayın arkadaşlar. Veya ikinci konu, pahalı bir elektronik eşya satın aldınız ama hiç kullanmıyorsunuz. Bunları da atın arkadaşlar. Boşu boşuna yer ve kafanızda Enerji işgal etmesin. Örneğin benim annemin evinde, <laughs> İstanbul'da oturuyor annem. Acayip böyle şeyler var. Neler var? Mesela eskiden kalma CD'ler var, kasetler var. Sürekli ne zaman İstanbul'a annemi ziyarete gitsem, anne bunları niye tutuyorsun diyorum ama anneme anlatamıyorum arkadaşlar. Mesela sizin evinizde de böyle CD'ler, artık CD denen bir şey yok arkadaşlar. Yani CD'ler, eski kasetler vesaire varsa bunları atın arkadaşlar. Boşu boşuna sakın tutmayın. Dediğim gibi benim televizyonum bile yok ve çok mutluyum. Tamamen bir zaman, enerji kaybı arkadaşlar. 5 arkadaşlar, şimdi yatak odasına geçin. Bunu dinlerken de yapabilirsiniz. Hemen bu videoyu bitirdikten sonra da yapabilirsiniz. Yatak odanızda arkadaşlar üzerinde delik bulunan, artık böyle yoşumuş eski püskü kıyafetleriniz, altı delik ayakkabılarınız, küflenmeye yaklaşmış ne bileyim ceketiniz, paltonuz, dediğim gibi delik çoraplarınız, yoşumuş rengi gitmiş tişörtleriniz. Ya tabii ki bunları pijama olarak kullanıyorsanız tutabilirsiniz ama onun dışında böyle şeyleri tutmayın arkadaşlar. Hemen ya ihtiyacı olan birine verin, bağışlayın ya da direkt çöpe atın. 6 arkadaşlar, evinizde birden fazla aynı nesneden varsa bunları da atmanızı öneriyorum. Ne olabilir bunlar? İlk aklıma gelenler makas olabilir mesela. Arkadaşlar aynı işlevi yapan birden çok makasa ihtiyacınız yok. Bunlar ne olabilir? Kalem olabilir, bardak, çanak olabilir, tabak olabilir. Bu tip şeyler olabilir arkadaşlar. Ben kendimden örnek vereyim. Benim evimde arkadaşlar sadece çay ve kahve içmek için 2 tane kupa bulunuyor. Yani mug. Kupa çok seven bir insanım. Nedense öyle bir takıntım var. Evde 7-8 tane mug vardı. Ben tek başıma yaşayan bir insan olarak. Ama bu böyle olduğu zaman ne oluyor arkadaşlar? Üşeniyorsunuz yıkamaya. Hepsini kullanıyorsunuz ve orada bir clutter, yani şey oluşuyor. Orada bir mutfakta bir pislik oluşuyor yıkamadığınız için ve sizin hem eviniz pisleniyor hem de gereksiz bir yer işgal ediyor arkadaşlar. Dolayısıyla ne yapın arkadaşlar, size tavsiyem iyi şeyler alın. Ucuz mal alacak kadar zengin olmadığınızı varsayıyorum. Öyle derler. Ben mesela ucuza mal alacak kadar zengin değilim arkadaşlar. Dolayısıyla az olsun ama öz olsun. Mesela 2 tane çok iyi seramikten yapılmış benim kupam var ve bana yetiyor. 7 arkadaşlar, yine kıyafetlerle ilgili son bir yıl içinde giymediğiniz bütün kıyafetleri bağışlayın veya çöpe atın. Ya şöyle bir istisna tabii ki olacak. Diyelim mayonuz var ama son bir yıl içinde hiç deniz seyahatine gitmediniz. Tabii ki o mayoyu tutun. Ama onun dışında bir yıl boyunca hiç giymediğiniz tüm kıyafetleri ya bağışlayın ya atın arkadaşlar. 8 arkadaşlar, evde tuttuğunuz misafir geldiği zaman onları etkilemek için vesaire bütün her şeyi atın veya bağışlayın veya ihtiyacı olan birine verin. Bunlar ne olabilir? Belki bir müzik aleti olabilir tuttuğunuz veya hiç oturulmayan bir kanepe olabilir. Çok pahalı mutfak ürünleri olabilir. Artık neyse onlar, eminim birçok kişinin evinde böyle nesneler var, objeler var. Bunları arkadaşlar insanları etkilemek için vesaire tutmayın lütfen. Size tavsiyem bunlardan da kurtulun. 9 arkadaşlar, organize olmayla yani düzenlemeyle Minimize olmayı karıştırmayın. Objelerden kurtulmak. Bu arada ben bir tren istasyonunun yakındayım. Umarım sesim geliyordur. Yani ne demek istiyorum arkadaşlar? Organize olmak, yani düzenlemek aslında eşyaların yerlerini değiştirmek. Ama minimize etmek ya da minimalist olmak eşyalardan kurtulmakla ilgili arkadaşlar. Dolayısıyla önce gereksiz, size verdiğim bu tavsiyeleri uygulayarak gereksiz eşyalardan, kıyafetlerden kurtulun. Ondan sonra düzenlemeyi yaparsınız. Yani bu bir önceliklendirme. Önce düzenleme yapıp sonra minimalist ya da minimize etmeye çalışmayın arkadaşlar. Son arkadaşlar, bir şey çok pahalı olsa da atın. Yani parasına bakmayın, şöyle düşünmeyin. İşte ben bunu satın aldım birkaç yıl önce vesaire. Henüz parasının değerini çıkarmadı. Böyle yanlış düşünceler içine girmeyin arkadaşlar. O parasını çıkarmayacak. Bunu şöyle düşünün, şöyle bir benzetme yapabilirim size. Bunu bir hisse senedi gibi düşünün. Ve sürekli değer kaybediyor ve kaybedecek olan bir hisse senedi. Bunu ne yaparsınız arkadaşlar? Elinizden en kısa fırsatta çıkarmaya, bunu satmaya çalışırsınız. Bunu böyle düşünün arkadaşlar. Ne kadar kısa sürede bunu elinizden çıkarırsanız, atarsanız sizin için o kadar iyi olacaktır. 11 arkadaşlar, bir nesneyi atıp atmamak konusunda veya bir eşyayı, bir kıyafeti zorlanıyorsanız şunu sorun. Bu nesne kaybolsaydı tekrar satın alır mıydım? Bu çok kritik bir soru. Ve eğer cevabınız hayırsa kesinlikle bu objeyi atın. Cevabınız evet, tekrar satın alırdımsa arkadaşlar bu şunu gösterir: ya bu objeye çok ihtiyacınız var ya da onu çok seviyorsunuz. O zaman tutun arkadaşlar. 12 arkadaşlar, hassas bir konu ama ölen veya vefat etmiş yakınlarınızdan kalan objeler, nesneler, hemen herkesin evinde belki böyle şeyler vardır. Bunu da şöyle düşünün arkadaşlar. Bir, o ölen kişi ne ister diye düşünün. Yani ölen kişi sizin mutlu olmanızı, rahat olmanızı isterdi. Böyle eski püskü şeyleri tutmanızı büyük ihtimalle istemezdi. Tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz arkadaşlar. Bir genelleme yapıyorum burada. İki arkadaşlar, kesinlikle o objeleri atarsanız o kişiye saygısızlık veya siz anıları çöpe atıyorsunuz gibi düşünmeyin. O anılar, değerli anlar sizin hafızanızda sürekli olacaktır arkadaşlar. O yüzden gereksiz şeylerden bahsediyorum. Mesela amcanızın eski bir bastonu olabilir. Ninenizden kalan eski püskü bir yastık olabilir. Veya işte halanızın eski günlükleri, CD'leri, yani tamamen sallıyorum bunları. Böyle şeyleri arkadaşlar tutmanın pek bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Bunlardan da kurtulun arkadaşlar. 13 arkadaşlar, yine güzel, önemli bir kural. Benim uyguladığım bir kural. Yeni bir şey satın alıyorsanız, herhangi bir şey olabilir bu arkadaşlar. Onu satın almadan önce eski bir şeyden kurtulun. Mesela yeni bir yoga mati alacaksınız. Yoga yapıyorsunuz, sallıyorum. Önce eskisinden kurtulun. O eski ter kokan, işte parça parça olmuş yoga matini önce atın. Bu birine yarar, birine veririm falan gibi düşünmeyin. Hemen atın. Sonra yenisini alın. Yani bu her şeye bunu uygulayabilirsiniz. Yeni bir kot pantolon mu alıyorsunuz? Önce arkadaşlar eskisini atın. 14 arkadaşlar, bir şey sadece ucuz diye veya bedava diye onu almayın, satın almayın. Çünkü Aslında hiçbir şey bedava değil arkadaşlar. O bedava veya ucuz diye düşündüğünüz şeyi aldığınız zaman o sizin yine aklınızda yer tutacak, evinizde yer işgal edecek. Dolayısıyla aslında hiçbir şey bedava değil arkadaşlar bu hayatta. 15 arkadaşlar, kişisel üniformanızı bulun ve hemen her gün bunu giyin. Bunu yapan birçok insan var. Ben de bunu yapıyorum. Mesela benim giydiğim kıyafetlerin %80'i lacivert renktedir. Dolayısıyla Steve Jobs'ın yaptığı gibi arkadaşlar, Apple'ın kurucusu Steve Jobs arkadaşlar her gün, hemen her gün veya prezentasyonlarda en azından aynı şeyi giyer biliyorsunuz. Sunum yaptığı zaman ne giyer arkadaşlar? Levi's 501 bir jeans giyer. Bir tane New Balance sneakers yani spor ayakkabı giyer. Ve bir Japon markası olan Issey Miyake'nin böyle boğazlı kazağını giyer. Her gün aynı şeyi giyer arkadaşlar. Çünkü bunun için zaman, enerji kaybetmek istemez. Her sabah uyandığında ne giyeyim diye. Facebook'un kurucusu Mark Zuckerberg de arkadaşlar mesela her gün gri bir tişört giyer. Bunlar sadece örnek. Bu da arkadaşlar aslında tamamen minimalizmle ilgili bir şey. Minimalizmde sizin zamanınız ve enerjiniz çok disiplinli bir şekilde korunmalı. Dolayısıyla size tavsiyem arkadaşlar, kişisel üniformanızı bulun. Bir tane olabilir, bu birden çok olabilir. Bu sayede zamanınızı daha iyi manage edeceksiniz, daha iyi idare edeceksiniz. Kısacası çok kıyafete ihtiyacınız yok arkadaşlar. Ne kadar orijinal bir insan olduğunuzu göstermeniz için vesaire birçok kıyafetiniz olmasına, birçok renkli şey giymenize gerek yok. O orijinalliğinizi yaptığınız işle veya işte sanatçıysanız veya neyse arkadaşlar ürünlerinizle, ortaya çıkardığınız şeylerle göstermeye çalışın. Kıyafetlerle, saç renginizle falan fazla takılmayın. 16 arkadaşlar yine çok pratik bir öneri minimalizmle ilgili. Bunu ben yapıyorum. Bir kitapta okumuştum. Kitabın da size ne adını hatırlatırım. Şimdi aklıma gelmedi. Kommentten ilgilenenleriniz varsa. Fakat şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir sezon boyunca sadece 33 tane kıyafet tutuyorsunuz gardırobunuzda. Yani bir sezondan kastım 3 ay. 3 ay boyunca arkadaşlar sadece 33 parça kıyafetiniz oluyor. Onun dışındaki her şeyi ya çöpe atıyorsunuz ya da işte dolaplarda, bavullarda falan tutuyorsunuz ve giymiyorsunuz. 33 parça ya neler dahil arkadaşlar? Her şey dahil, ayakkabılar bile dahil. Eğer bir bayan izleyicimseniz mücevherler dahil, her şey dahil, ne dahil değil, daha doğrusu ne dahil değil dersem daha kolay olacak. İç çamaşırlarınız dahil değil arkadaşlar, pijamalarınız dahil değil. Spor yapıyorsanız spora giydiğiniz kıyafetler dahil değil bu 33'e. Mesela bugün ben ne giyiyorum? Bir tane hoodie giyiyorum. Gördüğünüz üzere hoodie. O hoodie 1 ediyor. İçimde bir tane tişört var arkadaşlar. O 2 ediyor. Görmüyorsunuz. Jeans giyiyorum, yani kot giyiyorum. 3.
Ayakkabılarım var 4. Çoraplar dahildi. Yani 4 parça var üzerimde. Örneğin 29 tane hakkım kaldı bu sezon için. Yani bu böyle yaparsanız arkadaşlar bu 33 rakamı da tamamen bu kitabı yazan bayanın işte incelemeleri sonunda vesaire geldiği bir rakam. Yani 33 ediyor. Bunu deneyin arkadaşlar. Size faydalı olacaktır ve birçok şeyi atmanıza da vesile olacaktır. 17 arkadaşlar, yine pratik bir öneri veya tavsiye minimalizmle ilgili. Arkadaşlar harcadığınız parayı kıyafetlerden, nesnelerden çok tecrübelere harcamaya çalışın. Yani neden bahsediyorum? 1000 dolara veya 1000 liraya fark etmez. Pahalı bir palto alacağınıza veya bir ceket alacağınıza o 1000 lirayı arkadaşınızla, kız arkadaşınız olabilir veya dostunuzla neyse tatile harcayın arkadaşlar. Çünkü tatile harcadığınız o 1000 liranın anıları birikecektir ve ne zaman onu hatırlasanız güzel zaman geçireceksiniz ve onu unutmayacaksınız asla. Birçok şey öğrenebilirsiniz tatilde. Fakat o palto veya aldığınız işte 1000 liraya aldığınız ceket, yani çok gerekli elzem bir şey değilse tabii ki, onun mutluluğu geçecektir arkadaşlar. Objelerin mutluluğu geçiyor. Benim mesela Amerika'dayken Porsche'm vardı. Porsche'ye binerdim. Mutluluğu bir süre sonra geçiyor. Alışıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki binmesi çok zevkli bir şey ama hiçbir şeyin mutluluğu, zevki hayat boyu kalmıyor arkadaşlar. Ama ne kalıyor? Böyle tecrübeler. Çünkü minimalizmde böyle şeylere para harcamaktansa tecrübelere para harcamanız tavsiye ediliyor. 18 arkadaşlar, bugün ben size daha çok objelere, kıyafetlere vesaire yoğunlaştım. Ama aslında minimalizm kesinlikle bununla sınırlı olmayan bir şey. Bunu hayatın birçok alanında uygulayabilirsiniz. Belki onunla ilgili başka bir verimlilikle ilgili video çekerim ama neden bahsediyorum size? Mesela e-postalar arkadaşlar. Bazı insanlar çok uzun e-mailler yazarlar. Buna gerek yok arkadaşlar. Her şeyi kısaltabilirsiniz. Yine minimalist bir yaklaşım yani. E-mailleriniz az olsun arkadaşlar. Mümkün olduğunca toplantıya girmeyin veya toplantı ayarlamayın. Yani her şeyi minimize edebilirsiniz arkadaşlar. Deal kuralını uygulayın. Mesela size bir iş verildiyse ofiste veya öğrencilik hayatında da aynı işi yapabilirsiniz. Deal kuralını uygulayın arkadaşlar. Deal nedir? D yani delegate. Yani size verilen işleri başkalarına delege edebilirsiniz. E arkadaşlar, yani E, eliminate. Bazı işler verilecektir size veya bazı e-postalar alacaksınız arkadaşlar. Bunları direkt elimine edebilirsiniz. Hiç cevap bile vermeyin. Her e-mail'e cevap vermeniz gerekmiyor. Bu da aslında bir minimalist bir yaklaşım. A arkadaşlar, deal'in A'sı automate, yani otomasyon. Otomasyonu anlatmak uzun sürer ama yani ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Aynı işi defalarca yapıyorsanız bunu manuelden çok otomize etmeye çalışın. Bununla ilgili bir makro oluşturabilirsiniz vesaire veya yani sistem kullanabilirsiniz. Bunu ayrı bir videolarımda bahsederim. L'de arkadaşlar liberation.
Yani bu biraz işte evden çalışmayla vesaire ilgili. Minimalizmle ilgisi yok. Ama dediğim gibi minimalizmi arkadaşlar birçok şeye uygulayabilirsiniz. Bunlar hakkında biraz düşünün. Çok kitaplar okudum bununla ilgili. Meraklı olanlarınız varsa söyleyin. Size kitap tavsiyesinde de bulunabilirim. Bir şey de arkadaşlar, iş hayatında multitasking yapmayın. Ne demek bu? Aynı anda böyle 10 şeyle uğraşmaya çalışmayın. Minimalizmde tavsiye edilen şey sadece bir şeye fokus olmanız ve önce o işi bitirmeniz, daha sonra ikinci işe geçmeniz. Sonuçta arkadaşlar minimalizm bir araç. Bunu amaç olarak görmeyin. Yani nasıl bir araç? Şöyle bir araç. Size gerekli olmayan tuttuğunuz eşyaları, düşünceleri, kıyafetleri elinizden çıkardığınız zaman aslında sizin için hayatta nelerin önemli olduğunu anlayacaksınız ve onlara daha iyi fokus olabileceksiniz. Konsantrasyonunuz da artacak. Minimalizmi bir amaç olarak görmeyin. Aslında bu sadece daha mutlu, özgür bir hayat için araç. Ruhsal bir yolculuk bile diyebilirim. Yani çok <laughs> spiritual bir insan. Videomu yine Tyler Durden'ın Fight Club yani Dövüş Kulübü filmindeki bir sözüyle bırakıyorum. Sadece her şeyi kaybettikten sonra her şeyi yapmak için özgür olacaksınız. Bu içerikten hoşlanıyorsanız abone olun, yorum yapın, bildirimlerinizi açın. Güç sizinle olsun.